Sabaha kadar anlat. Bizim geriye doğru sardığımızda en çok neyden bahsettik? İlmin öneminden bahsettik değil mi? İlim nedir ne değildir? İlim nedir ne değildir de ilim eşittir ne çıkmıştı sonuç olarak?
İslam.
İlim eşittir İslam çıkmıştı değil mi? Hatta ne dedik? Bir yerde ilim var bil ki orada İslam var. Bir yerde ilim yok. Bil ki orada İslam yok.
İslam yok.
Bak ilim nedir ne değildir videosunu izleyen daha temiz anlar tabi de. Ne kadar garip değil mi bu arada? Hani taleb-i ilmi ferizaten alâ külli müslimin. İlim talebi her Müslümana farzdır Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu bak. Rezilliğe bak. Başka bana bir yol, yordam, din, öğreti, usul bir şey söyleyin ki ilmin farz olduğu. Hani bak ben Amerika'yı yeniden keşfederek gelmiş adamım. Bana anlatacağım pek fazla bir şey yok ama hani ola ki gözümden kaçmış diyeceğim. Hani varsa sen söyle. İlmin bu kadar önemli olduğu başka bir yer var mı?
Yok.
Ben bilmiyorum, siz biliyorsanız söyleyin. Ama ne rezilliktir ki bu yolun yolcularına ahir zamanda ne deniyor? Cahil bunlar, cahil bunlar, gerici bunlar, yobaz. Değil mi?
Aynen.
Evet, ne kadar kötüler değil mi? Onlar bize cahil, yobaz diyorlar. Halbuki bizim dinimiz şöyle, halbuki dinimiz işte bu kadar şöyle, bu kadar böyle, dinimiz İslam, Sübhaneke amin. Ne diyorsun oğlum? Ma asabekum min musibetin femma kesebet eydiküm. Başına gelen musibetler kimin yüzünden?
Kendi yap.
Kendi yapıp ettiklerimiz yüzünden. Men ya'mel su'en yücze bihi. Kim bir kötülük yaparsa onunla cezalandırılır mıydı? Allah Zülcelal buyurdu. Sen Allah kitabı, Kur'an'ı, sünneti, ilmi sattın. İlim eşittir İslam değil miydi?
Evet.
Yeşterine bihi semenen galile. Az bir paraya satmadık mı? Biraz ete biraz göte. Allah kitabı, Kur'an'ı, sünneti, bu ilimleri.
Sat.
Allah Zülcelal yeşterine bihi semenen galile. Onları az bir paraya sattı diyor. Ben sizin neye sattığınızı söylüyorum. Hani biraz ete biraz göte, var mı başka bir şey?